Selamlar, ben Alkan Öztürk. Bugün Özlem'in sorusuna cevap vereceğim ve Özlem uzak durulması gereken erkek tiplerini sormuş. Bu videoyu merak ediyorsan izlemeye devam et. Her kadının uzak durması gereken erkek modeli, erkek tipi farklı olabilir. Yani bir kadının uyum sağladığı erkek tipi başka bir kadına göre tamamen zıt bir şey olabilir. Yani kötü bir karar olabilir. Yani senin uyum sağlayacağın erkek modelini bulabilmek için şöyle bir yol izleyebilirsin. Birincisi şu, her zaman söylerim. Standartlarını bilmelisin. Yani bunu mümkünse kağıt kalem alıp yazmalısın. Yani ne istiyorsun? Nasıl bir kadınsın? Erkekten ne bekliyorsun? Öncelikle standartlarını bileceksin. İkincisi de şöyle. Deneyim toplaman gerekiyor. Yani zamanla görüştüğün erkek sayıları da tipleri de farklı olarak nasıl erkeklerle, nasıl model erkeklerle uyum sağlayacağını anlayacaksın. Ama bu deneyimleri topladıkça tabii ki o en başta belirlediğin standartlar da zamanla değişecek. Bunu da bilmiş ol. Zaten o deneyimlerle birlikte isteklerini anlamaya başlayacaksın ve o kağıda yazdığın ya da işte kafanda belirlediğin standartlar değişecek. Yani şunu da söylemek istiyorum. Yani şöyle erkek istiyorum, böyle erkek istiyorum diyerek bu işler olmaz. En başta kafanda belirlemiş olursun bunları ama o deneyim eksikse eğer hiçbir anlam ifade etmiyor nasıl erkek istediğin. Yani o istediklerini gidip görmen gerekiyor. Bu yüzden deneyimin önemi çok çok büyük. Böyle ilerledikçe zamanla nasıl tip erkeklerden uzak durman gerektiğini sen kendin bileceksin. Ha, başka bir kadın da kendine göre bunları bilecek. Şunu da söylemek istiyorum. Belki sen çapkın erkeklerden hoşlanmıyor olabilirsin ya da kendinde öyle bir standart belirlemiş olabilirsin. Yani çapkın erkek olmasın diyor olabilirsin ama bir bakacaksın belki bir gün karşına çapkın bir erkek çıkacak ve onunla müthiş bir uyum sağlayabileceksiniz. Yani harika bir aşk yaşayabileceksiniz. Bu yüzden ön yargılı olmamak, olmamak lazım. Ee, deneyim toplayıp bol bol görmek lazım. Ve bu deneyimi de özellikle ertelememek lazım. Yani çapkın erkek istemiyorum diyerek beş sene sonra o çapkın erkekle karşılaştığında ve o güzel bir uyumu tutturduğunda şey diye sorabilir, yani şöyle sorabilirsin kendine. Niye beş sene öncesinde ben deneyim, denemedim bunu? Niye böyle bir adım atma, atmadım? Yani beş sene sonra o uyumu görmektense beş ay sonra gör. Hani bol bol deneyim topla ve beş ay sonra gör. Daha hızlı bunu yaşa. Yani son adım olarak da şunu söyleyebiliriz. Bu deneyimleri topladıktan sonra erkekleri, yani uyumlu olmayan erkekleri eleyeceksin hayatından ve sana uygun olanlarıyla hayatına devam edeceksin. Bu kadar.
Bu videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Lütfen ihtiyacı olan başka bir arkadaşınla da bu videoyu paylaş. Ve daha fazla sorun olursa aşağıdaki yorum kısmına yorumunu bildir, yaz ve karşılıklı konuşalım. Ben hepsine cevap vereceğim, merak etme. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu da oldu. Five minutes.